Ankaferd Blood Stopper tıbbi ürünleri tüm kanamalı yaralanmalarda aktif kanamayı kontrol altına alıp doku iyileşmesini hızlandırırlar. Ankaferd Blood Stopper Spray tüm vücut yaralanmalarında kanama olan bölgenin üzerine kanama kontrol altına alınana kadar uygulanmalıdır. Ankaferd ile kanamalı alan arasında maksimum temas sağlanacak biçimde uygulama yapılmalıdır. Ankaferd Blood Stopper tampon tüm yaralanmalar ve travmatik kesiklerde kanamalı yara ya da kesiğin üzerine basınçla uygulanıp kapatılmalıdır. Tampon yapıldıktan sonra kanama halen devam ediyorsa ilgili bölgeye ek Ankaferd uygulanabilir. Ankaferd uygulama alanında oluşan siyah renk preparatın içeriğindeki demirle ilişkili olup Ankafert'in kırmızı kan hücrelerini kanamalı alanda toplamasıyla doku iyileşmesini hızlandırır. Ankaferd Blood Stopper tıbbi ürünleri kanamalı hallerde hayat kurtarıcıdır. Çünkü kaza ve terör olaylarındaki insan kayıplarının en önemli nedeni tıbbi yardım gelene kadar kan kaybından ölümlerdir. Ankaferd uygulamaları için hekim olmak gerekmez. Ambulans gelene kadar kanamayı durdurma amacıyla kazazede veya etrafında bulunanlar Ankaferd ile kanamalı bölgeye müdahale edebilirler. Böylece hem kanama durur hem de yaralı bölgenin mikrop kapması engellenerek hızlı yara iyileşmesi sağlanır. Ankaferd, fibrinojen gama üzerinden olan etkisiyle uygulandığı kanamalı vücut bölgesinde gerektiği kadar hemostaz sağlar ve damar içi tıkanmalarına, tromboza ya da emboliye sebep olmaz. Ankafert'in bir hemostatik ürün olarak gelişimi evrensel bilimsel süreçlerde Türk bilim adamları tarafından gerçekleştirilmiştir ve uluslararası kabul görmüştür.